Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle evimin önünde asma yaprağım var. Asmam, onun yapraklarını topladım. Sizlerle nasıl hazırlık yapıyorum kışa sarmalarımı sarmak için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle bir kavanozumu aldım, yıkadım, hazırladım. Bağ yaprağımdan, asmamdan bağ yapraklarımı topladım. Onların yapraklarını tek tek elimle şöyle kopardım. Ben asla bıçak kullanmam yapraklara, elimle koparıyorum. Çünkü yapraklarım çok taze. Ve yapraklarımı yıkadım, süzdürdüm. Tek tek onları üst üste katladım. Katlama şeklim bu arkadaşlar. Asla bak yapraklarımı iki taraflı katlamam. Bir tarafı hep yüzlerini bir tarafa katlarım. Katladığım zaman arkadaşlar bunu sararken de sarma sarmam kolay olur. Evin önünde asmamı yetiştirirken hiçbir zaman kükürt atmam arkadaşlar. Ben kükürt kullanmam. Herhangi bir kimyasal ilaç kullanmam. Çünkü köyde yaşadığım için tamamen evimde ailemi organik olarak yedirmeye çalışıyorum. Zararlı yiyeceklerden uzak tutmaya çalışıyorum. Hele hele küçük bir oğlum var. Ona çok dikkat ediyorum. Her şeyin en doğalını, en güzelini beslemeye çalışıyorum. Şu an oğlum 2. sınıfa gidiyor ve yemesine içmesine çok dikkat ediyorum. Ben köyde olduğum için arkadaşlar her şeyi tamamen yetiştirmeye çalışıyorum. Çok zor durumda kalırsam satın alırım. Aynen bu asma yapraklarımı da o şekilde kimyasalsız, ilaçsız, kükürtsüz herhangi hiçbir şey kullanmadan ilk dökülen yaprakları büyüdüğü zaman beklerim. He sarma haline geldiği zaman böyle tazecik onları toplarım. Bu şekil 7-8 tane elime alarak katlayıp bu şekil sadece bu şekil şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek kavanozuma hepsini yerleştiriyorum sıra sıra arkadaşlar. Bu şekil hemen hem de çok çabuk oluyor hem de çok güzel oluyor. Asmaları çıkarırken yemeğe şöyle hemen açıyorum, böyle katlıyorum ya, hemen şöyle uçlarını açıp masanın üstüne koyuyorum. Sarmalarımı doğal olarak sarıyorum. İçine de gene ayrıyetten doğal olarak nane kurutacağım. Nanelerim benim evin önünde yok, uzaktaki bahçede var. Oradan toplayıp biraz kurutacağım arkadaşlar. Şu şekil bunları kavanozuma yerleştiriyorum kat kat. Evet, hem kolay hem hazırlanması kolay hem ceyran gitti. Buzluktaki yiyeceklerin bozulacak derdi de yok. Bunu böyle hazırladığım zaman şimdi sizlere göstereceğim ne şekil bekletip ve nereye saklıyorum.
Evet. Bak çok çabuk oluyor. Böyle yıkadınız, hazırladınız mı? Sarması da kolay. Basması da kolay. Hiçbir zorluğu yok. Çok kolay. Eğer asmanız varsa bu şekilde siz de yetiştirebilirsiniz. Benim iki çeşit asmam var. Birisi böyle hafif şeyli diyorlar ona, tüylü yaprakları. İki çeşit asmam var. Bir tanesi bu. Bir tanesi de düz. İkisinden topladım şu an. Başladım artık yavaş yavaş kışlık yiyeceklerimi. Şimdi mevsimi geçen şeyleri erkenden yapmaya başlıyorum. Çünkü bu bağ yaprakları çok önemli. Bu aydan sonra zaten istesek de o kadar taze olmuyorlar. Güneşte şey yapar, sertleşiyor ve hemen kartlaşıyorlar. Burada 100 tane yaprak var. Şu şekil katlıyorum. Bak en büyüğünü bile aynı şekil yaptım. Evet. Diyeceksiniz ki şu saplarını neden topladım? Ben bu saplarını arkadaşlar topluyorum. Şimdi ayıkladım onları da yıkadım. Bunları. Onlar da süzüldü. Bunları da bunun üzerine koyuyorum. Saplarını hiçbir zaman atmam. Saplarını üstüne koymamın sebebi kışın bunları alıp sarma sararken tenceremin altına diziyorum. Bu saplarını tenceremin altına dizip üstüne de bir tane etiniz varsa dolapta, doğal olarak tabii ki hangi etiniz varsa koyun eti, tavuk eti, bir tane kemiğini hiç atmıyorum ben öyle kemikleri, küçük küçük onları kıyarım. Yazın onları da dolaba koyarım. Kurban Bayramı geldiği zaman etler daha da fazla olur. O zaman buna hazırlıyorum sarmalık ayrı poşetlerimi. Hemen iki tane kemik altına. Önce bu saplarını diziyorum. Sonra iki tane kemik üstüne yapraklarımı, sarmalarımı sarıp dolduruyorum. Bak şimdi bunu arkadaşlar bu şekilde doldurduk. Şimdi o bitti. Şimdi size yöntemini göstereyim. Üzerine 2 kaşık tuz atıyoruz arkadaşlar. Çok değil. 2 kaşık. Bu kadar yeterli. Şimdi önceden kaynattığımız suyu alıyoruz arkadaşlar. Kaynattığım suyu bunun üzerine döküyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynak suyunu koyduk. Bir kaşık tuzunu koyduk. Şimdi onun kapağını sımsıkı çubukların üstüne koyduk. Kapağını sımsıkı kapatıyoruz arkadaşlar. Sımsıkı kapağını kapattık. Şimdi bir tane havlu alıyoruz. Böyle. Altına bir havlu. Üstüne bunu terslemecisine böyle koyuyoruz arkadaşlar. Tersinden kapatıyoruz kavanozu. Diğer havluyla onun üzerini böyle sarıyorum. Bu şekil. Bu şekil bunu sardık. Şimdi arkadaşlar bunu sardık. Bu hazır. Bunu sabaha kadar bekletiyorum bu şekil. Sabaha kadar bu bekleyecek. Sabaha kadar beklediği zaman bunun kapağı zaten şişip kendisini otomatik olarak kapatıyor. Sadece önemli olan sıkı yapmanız. Ben şimdi bunun kapağını kapattım, sardım, işlemini bitirdim. Bunu bu şekil bekletiyorum. Kenara alıyorum arkadaşlar. Yarın sabah bunu açıp alıyorum bu kavanozu. Dolabımın altında bir köşeye koyuyorum, güneş almayan bir yere. Kış geldiği zaman açıyorum kapağını. Gene kapağını açarken de şöyle yapıyorum. Bıçakla herhangi bir şeyle açmıyorum. Tekrar tencereye su koyuyorum. Kaynıyor su. Bu kavanozun sadece kapağını su alacak kadar kapağını ona kapatıyoruz. Hemen kaynadı mı çeviriyorum kavanozu, hemen çevirip çevirdiğim gibi kapağı açılıyor. Açıldığı zaman tekrar gene kavanozumu gelecek yıl gene kullanıyorum. Neden dersen bıçakla açmaya kalktığın zaman bunun bir kenarı kırılır, kavanozun kenarı. Bu sefer kavanozun da çöpe gidiyor. Ben onu yapmıyorum. Tamamen kavanozlarımın kapaklarını da sıcak suya koyuyorum. Sadece kapağını kapatacak kadar ters çevirip kapaklarını açıp yine kullanabiliyorum ve kavanozumu da uzun süre kullanabiliyorum. Arkadaşlar ben bunu da bu şekil yaptım. Herkesin arzusuna bağlı. Herkes değişik yapar. Bir sürü yöntem kullanır. Ben bu şekilde yapıp bu şekilde saklıyorum. Arkadaşlar bu arada sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ana kadar bana abone olup gelenlere tek tek yorum yazanlara tek tek selamlarımı gönderiyorum. Allah her zaman onları korusun. Allah istedikleri yolda ilerlemelerine devam etmelerine nasip kısmet eylesin. Bugünkü videomu da sizlerle paylaştım. Eğer videomu beğeniyorsanız bana yorum yazmayı, like atmayı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.